Like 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 like. Bana like ver. Ben sesi kız. Evet arkadaşlar, e, bugün e, mobil ve en iyi mobil oyunlara bakacağız. Ve bu en iyi mobil oyun derken oyuna direkt girdim ki ben. En iyi mobil oyun derken en iyi Five Nights Freddy, Five Nights neydi ya? Five Nights ya, dilim dolanıyor. Five Nights the J C oyunları işte, neyse. Bu ilk bölümü, bu en iyisi bana göre. Çok benzemiyor karaktere ama yani şurada anime şeklini yapmışlar karakteri. Evet, en sevdiğim özellik su arkadaşlar. Kapıdan kafanızı çıkartabiliyorsunuz ve suna basıyorsunuz. Bir karakter geldi ya böyle, onun dibine böyle elektrik yapıyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz, o bozuluyor. Ondan sonra kapıyı kapatmanız gerekiyor. Burada bayağı Golden Freddy animeleri falan var. Ee, fan yapımı. <laughs> Her şeyi koymuş adam, fotoğrafları, ama çok güzel bir oyun. Kapıyı açık unuttum. Öyle olunca gelebiliyorlar ve elektrik diye bir şey yok. Çok iyi. Ama kapıyı açabiliyorlar. Mesela şu kedi ikinci night'ta çok canlanıyor böyle. İkinci night ne ya? İkinci gece işte. Şu karakter su da su şeyini ters yapmışlar. Ee, klavyesini burada da düz yapmışlar. Ben anlamadım hangisi doğru. Evet. İşte şurada da ha ha ha. Su klavye olan kız galiba, aynen su klavyeli. İşte su ama çok da kıza benzemiyor. İşte bu Paint'ten gösteririm sonra. Edit'te. Böyle kafanızı çıkartabiliyorsunuz. Ya ben bu oyunu annemin telefonundan oynamıştım. O yüzden ikinci geceye geldim. Orada su şey mavi çok canlanıyor. İsmini falan veririm. Baslarda falan. Çok güzel bir oyun. Bu sırada hepsini e, yani bakacağız hepsini. Bunun başka türleri de var, kötüleri de var. Aşırı e, korkunç ve e, değişikleri de var. Onlara da bakacağız. Mesela bir oyunda kapıyı şöyle kapatamıyorsunuz. Basılı tutacaksınız. Başka yere giderseniz de olmuyor. Bir tane onunla bir tane şey var. E, domuz o kusarak geliyor. Ve gelirse çok fena korkutuyor. İşte ve o, o oyun çok zormuş. Öyle diyorlar. Evet, gerçekten de zor bir oyun. Su iskeleti çok garibime gitti, su iskeleti.
Çocuklar da her şeyi biliyor be. Her şeyi çizmişler buraya. Tabi bunu bir çocuğun çizebileceğini pek bilmiyorum ama çocuk anime çizmiş lan. <laughs> Ya bu oyun direkt fan yapımı oyunu gibi bir şey ya. Hep fan yapımı fotoğraflar var bu sıra. Bu sırada kapıyı şöyle yaptığınızda şöyle bakabiliyorsunuz. Mesela burada Sonic'e benzeyen bir tane kardeş var. Ama değil. İşte garip bir oyun yani. Bu ne mesela şuradaki? Oğlum ne oldu ya? İşte. Hmm, şöyle bir bakayım. Hmm, neler var? Şurada bir şey vardı hatırlıyorum. Vay be. Oyunun konsept şeyini bile anime yapmış. Ee, çok güzel. Şunu bir çocuk çizebilir de yani üç beş yaşındaki bir çocuk restoranı saat su. O yüzden onu çizebileceği şunu hiç çizemez. Göstereyim. Şu kediyi nasıl çizdi lan? Dün anime çizmiş. Evet, oyunu sorguluyoruz. Şurada bunlar var. Şurada da Foxy lan var. Foxy'den iki tane var lan. Hoşuma gitti. Foxy tek kalıyordu öteki oyunda. Bunda kalmıyor. Mikrofon gitmiş sağlayayım. Oh. Kafamı şuraya yas... Ya ne oluyor? Dolap açılmış. Kafamı dolaba yaslıyorum ben normalde. Hoşuma gidiyor. Mikrofonu da şöyle koyayım. Çok ses oldu. Evet, böyle bir oyun işte. Çok güzel. İkinci night'e getireceğim. Çünkü bu oyun çok yani her bir dakikası altı dakika ya. Her bir gecesi. Ee, belki güvenlik görevlisi altı dakika çalışıyor da bu çok saçma olurdu. O yüzden birazcık garip oluyor ya FNAF şeylerinde. Yani her bir, sa bir saatte bir saniye gibi geçiyor. Mesela son iki, üç, dört saat falan bekliyorum. Yani saatler çok hızlı gidiyor. Saat beş oldu direkt mesela. Şu an direkt saat altı oluyor. altı dakika oluyor o yüzden. İkinci night'ta şu karakter geliyor. O şeyleri falan göstereceğim. Jumpscare'lar çok güzel. Jumpscare'lar ger gerçek oyundan bile güzel olabilir yani. Çok güzel. Öteki oyun da çok güzel ama öteki oyunda böyle kapılardan falan içeriye giremiyorsunuz. Kapı var mıydı? Kapı aynen vardı ötekinde. Ama ondan karakterler kapıyı açamıyor ötekinde. Bunda açabiliyor karakterler.
O yüzden elektrik diye bir şey yok. Yaramayan bir şey ne yapalım? Şu kedi çok tatlı ya. Birinci oyununda da var, ikinci oyununda da var. Şurada bir kedi var. Neyse bir yerden göster. Aynen ikinciye geç. Bak şurada Michael'ın mini oyununu oynuyoruz. Oyun gerçek olmadığından Michael diyorum. Yani başka biri de olabilir. Mikrofonu getireyim. Aynen. Evet. Kedimiz var. Son model e, bilgisayarımız var. Ve fişe takılı. Ve bilgisayar ne? Bilgisayarın buna fiş takılı mı yeri yok. Bu nasıl bir şey öyleyse? Nasıl bağlanıyor? Her neyse. Ya onu demek istemiyorum. Sun, nasılın arasında bağlan... Ya hiç monitör bilmiyorum ki ben ya. Bağlantı yok işte. Burada kedimiz var. İçinden geçemiyoruz. Ee, kedinin içinden bazı oyunlarda geçiliyor. Bazı kötü oyunlarda. Ama bilgisayarı bilgisayarın da içinden geçemiyoruz. Güzelmiş lan. Hatasız bir oyun. Şurada o bugün özel bir gün galiba. Kırmızı işaretimiz. Ee, şimdi kapıyı açalım. Uuu, hemen girdik. Araba, evet. Araba dümdüz. Geçemiyoruz. Sanki bir resim gibi. Böyle gidiyoruz. Sıralardan da geçemiyoruz. Yola geçemiyoruz. Gördün. Michael'ız ya. Michael'a çok benziyor. Purple Guy ya da. Zaten Mike yok. Michael Purple Guy değildi. William da olabilir. Çok garip. Ama bu islerle Michael'ın bir olayı yoktu. Sadece şey isiyle bir olayı vardı. Ee, seksen üç ısırığında bir olayı vardı. İşte böyle bir restoranın içindeyim. Evet arkadaşlar. Girdik. Oyun kastı bir ara. Kapatmak zorunda kaldım. İşte böyle bir yer. Yine müsber gece birde direkt geliyor karakterimiz. Göstereyim. Gece bir olunca su yok oluyor. Su. Aynen su. Gece bir olunca geliyor, yok oluyor. Suraya gidiyor, suraya gidiyor. Ve su çok güzel. En sevdiğim karakter su. Su. Erkek olan, klavyesi olmayan. O işte geliyor. Dişleri falan çok iyi. Gözleri falan kırmızı oluyor. İşte çok güzel bir oyun.
Şimdi tamam söyle. Bir aynen. Bir, iki, üç, dört ve karakter yok oldu. Evet, bu da onu görüyor karakterin yok olduğunu. Ve karakter şuraya gidiyor. Aynen. Selam. Ve çok hızlı gidiyor. Ondan sonra şuraya gidiyor. Dur, oraya gitmiyor. Şuraya gidiyor. Evet. Ondan sonra buraya gidiyor. Yok, buraya da gidiyor. Aa, şurada. Şurada. Gelecek. Hadi. Hay gayret. Gel. Wow. Gelmiyor. Aa, geldi. Suna. Suna al. Hadi. Hadi. Tıkla. Yok ol. Kapıyı kapat. Kapıyı açarsa geri kapatacağız. Gitmiş. Gitmiş. Evet arkadaşlar. Şimdi öteki karakter canlandı. Yok, canlanmamış. Bu geri girdi buraya. Gözleri küçülmüş lan bunun. Ne ara lan? <laughs> Gözünü çıkartıyor selam. Ben A'da. Ee, o, o Susi efektini güzel yapmışlar. Şu permane de permane. Helikopter, helikopter. Barakopter, barakopter. Evet arkadaşlar. Geldi mi? Ciddi olamazsın. Gelmiş olması gerek. Birazdan gelir. Çünkü bu bu zamanlarda çok hızlı geliyordu. Bak. Ve kapıyı açıyordu bu. Bu zamanlarda. Şimdi açabilir. Haydi bismillah. Açıyorum. Ha, yok olmuş, tamam. Nereye gittin sen? Oyun kas... Oo, bu ne? Oo, bu... Ne oluyor burada? Ya bundan bana ne? Ben bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ya nasıl ölüyorum? Ben burayı geçemedim. Burayı anlayamadım. Neyse, ikincisine giriyoruz. Ben kesip de girseydim direkt. Su. Bu da o oyunun eski hali.
Bunda üç tane karakter var. Biri gizemli. Son zamanlarda geliyor. Evet. Bunun arkası daha iyi, havalı. Bu Arapça mı ne yazısı ya? Hiçbir şey bilmiyorum. Evet, böyle. Bu da böyle. Bunların hepsi mobil. İsimlerini gösteririm. Golden Freddy var. Bir de su neydi ya? O ismini unuttum. Candy miydi? Jersey miydi? Öyle bir şey. Burada e, değişik değişik fotoğraflar. Pop oyuncakları ama sahte. Anlayabiliyorum. Burada Mickey Mouse. İşte benim dediğim kedinin oyunu. Golden Freddy, Simpson, e, Mickey Mouse, kedi işte öyle saçma sapan. Fotoğraf mı bulamadınız? Ve benim en sevdiğim karakter su kedi. Kapı kapanıyor bunda. Böyle açamıyorlar da. Sıralara giriyorsunuz. Başka değişik değişik. Evet, su kamerası ileri çok hoş. Tatlı. Oh yeah, kedi. Ama kedi surda oluyor. Kedi surda, gizli yerde. O Golden Freddy ne ara gitti? Şuradan beyaz bir göz gelirse gelmiş oluyor. Bu sırada sırada bir sıkıntı olmuş. Onu düzeltelim. Şimdi birileri gözükmüyor. Şimdilik. Neredesin lan sen? Ha, oradasın. Aynadan gözüküyor birazcık. Ah, yok. Şuraya geldim. Şuradan beyaz bir göz gözükmesi gerek. Ya, geldi. Gözükmedi ama geldi. Ya şunu, şunlar çok gıcık. Ya bir de enerjimi boşaltıyor bilerek. Geri yükledi enerji. Ne anladım? Gelmedi. Geleceksen gel ya, öyle poz verme.
Bu karaktere gıcığım gitti. Su makine de karakter gelince delirdi. Dayı iyi misin? Evet arkadaşlar, bugün sizinle Golden Freddy aldım. Ha. Evet arkadaşlar, yıllar sonra oh. Ne? Golden what the? Golden Freddy'nin gözleri gözüküyordu diye biliyorum. Korktum mu? Ha, şuraya geldiğinde şey olacak. Şey olacak. Ana şurada YouTube şeyi var lan. YouTube plaketi miydi neydi? Şurada da bir el var, çok gizemli. Aman tanrım, gizem akıyor. <laughs> Şunların tipine bak. Bak şimdi çok korkunç yapacağım. Çok korkunçlar. Bıyık da çizeyim. Bu nasıl bıyık lan? Dur. Ee, ne yapıyorum ben ya? Dur şöyle. Göz. Gözlük yapayım. Şöyle. Sonra da şöyle bir şey. Evet benim <laughs> yani ben F NAF yapsaydım çok güzel yapardım. Üf. Mük mük. Üf. Evet. Bunlar hala gitmedi ha. Gece bir oldu hadi. Bu sırada bayağı geç video atıyorum. Çünkü çünkü lan ne yap işte veya Oh yeah, Golden Freddy ne yapıyorsun? İyi misin? Çay falan vereyim mi sana? Yap, çay isterim. Çay içerim, içerim, miyavlarım. Evet Golden Freddy, bugün sizinle havlayacağız. Ya hayır, ben siyah... Lan ne yapıyorum ben? Lan! Ölmeye adımlıyor. Ölmeye çıkamıyor. Allah! Oh, çok yakındı.
Aa, Golden Freddy. Su ne zaman oynayacak? Ve üçüncü gece. Vay be. Ha, üçüncü gece değil ha. Ha, şunu kapat. Sen git. Dayı iyi misin? Öyle bekliyor. Onu. Tamam. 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 Hmm, Teşekkürler. Teşekkürler. Ha ya. Evet, Çul'un dişleri çok güzel değil mi lan? No, no, nereye gittin lan? Onu. Oo. Kapatmaya zaman kalmadı be. Bu oyun da çok güzel. Bu en iyi mobil oyunlar mı yapsam? Yok ya. Ne yapsam ya buna? Ya işte yaparım bir şeyler en iyi mobil. En iyi, en iyi. Ee, One is the Chinese oyunları. En iyileri bu yani. Başka güzel F NAF oyun, yani başka güzel F NAF oyunu yok çünkü. Ee, ücretsiz. Yani bu F NAF ikiden daha iyi bir oyun. Ve ücretsiz ve mobil. Aa, Golden Freddy oldu mu ya? O Golden Freddy uç. Uçarak gel. Golden Freddy uçuyor. Selam Golden. Acaba seni e, aa seni kafana bir vurup Golden'sın ya, Golden Golden. Altın fiyatları artınca seni satalım lan, zengin oluruz. Ya yerin Golden'dan zengin zengin money money money. Golden Freddy yerine bunun adı zengin ayı olsun. Zengin ayı. Dun dun let's go. Dun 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 dun. <laughs> Evet arkadaşlar, dolar on yedi lira alınca kafayı bozdum.
Hmm. Aa, ben unuttum ya. Çok dalgınım. Bu sırada bu oyunda en sevdiğim özellik su olabilir ya. Bu oyun çok kolay. Mesela enerjiniz gitti ya, kapıyı kapattığında geri doluyor. Çok kolay. Ama çok tatlı. Yani o kadar kolay olmasa da güzel. FNAF iki daha zor. Öf. Geliyor mu kardeşim? Orada çakma oyuncaklarım var. Oyna oyna. Neyse ben kapatayım. Geliyor mu? Allah. Korktum ya geliyor diye. Allah'ım ben kapıyı unuttum. Yap burada değişik bir Golden Freddy yapmaya çalışmışlar. Bizimki canlandı mı? Oo. Ne yapıyorsunuz lan orada? Su çok tatlı değil mi lan? Su. Ee, klavye olan. Oo, Golden Freddy nereye gittin kardeş? Hah. Akıllı Golden Freddy. Lan hemen oraya yakın akılsız Golden Freddy. Bir çocuklara böyle bir oyuncak neden yapsınlar ki? Böyle eğlensin diye böyle bir şey yap neden yapsınlar ki lan? Ben olsaydım korkardım lan. Ağzına bir vururdum söyle. Allah ya. Tam da sırası. En sevdiğim görev bu ha. Çok güzel. Enerji verse de enerji beleş. Enerjiyle kıtlık yok bu oyunda. Sen de gideceksen git ya. Aynadan görmüyor muyuz sanki? Ayaklarını ne kadar değişik yapmışlar ama. Ay kedicik. Ay, yerim ben seni diyecektim de seni yemem. Şu kedi çok tatlı ya. Lan ben bu oyunda kaldım ya. Başka oyunları da göstereceğim. Başka oyun var mıydı? Oo, yirmi dört dakika olmuş. <laughs> Unutmuşsun. Fancı mıydı öyle bir şey? İşte görmüşsünüzdür. Fanacı.
on beş dakika olmuş. yirmi beş mi? on beş mi? Ha, telefon kırık ya ondan. Bu içinde en grafikleri e, güzel ama çok kötü olan oyun. Yani en saçma oyunu bu. O yüzden en sona yaptım. Ya saçma demeyelim de zor. Zor olduğundan saçma. Bunu direkt hikayesini aynı yapmışlar. Ama çok zor. Bir night'ı bile geçemiyor. Çok değişik. Domuz olmasaydı oyun güzeldi. Böyle ısıklandırıyorsunuz böyle. Ama basılı tutuyorsunuz şuraya. Dur, havalandırma söylemeydi. Bundaki karakterler de aynı. Garip işte. Bu oyunda böyle. Yani o oyun için başka oyun kastı. Ben bu oyunu yeni yüklüyorum. Hiç oyuna girmedim. Bilmiyorum, oyun kastı. Ne bileyim, aynen. İşte bununla kameralar böyle. Çok güzel olmasa da jumpscare'lar bayağı korkunç. İşte bunun için ayrı bir video yapacağım çünkü otuz dakika oldu. Çok fazla. Ee, O yüzden kendinize iyi bakın. Bay bay. Maalesef.